Herkese selam arkadaşlar. Beklenen gün geldi çattı. Ben dahil hepinizin de bugünü beklediğini biliyorum. Brawl Stars'ın yeni karakteri olan Nani açıldı gençler. Dükkana da düştü ve bugün ne yapıyoruz? Nani'yi alıyoruz. Bakalım beraberinde ne olacak? Ücretsiz kutumuz varmış. Onu da bir alalım. Nani'yi deneyeceğiz. Başka tekli maçta, takımlı maçlarda falan denemesini de yapacağız arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Direkt hiç lafı dolandırmayayım, uzatmayalım. Direkt karakteri bir alalım bakalım. Yeni savaşçı Nani güç puanı artı 180 de güç puanı verecek. Yani otomatikman birkaç güncellemede, yani yükseltmede yapacağız diyoruz ve hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Nani'yi aldık. Nani arkadaşlarını çok sever ve onları robot gözleriyle sürekli takip eder. Düşmanlarına farklı açılarda atışlar yapar. Zaten denemesini yapmışsınızdır muhtemelen, açıktı çünkü deneme şeyi falan biliyorsunuz. Süper saldırıysa da dostu PP düşmanların üzerine salar diyor. Artı 180 güç puanı da geldi. Yükseltilebilir. Hemen bunu da bir yükselteceğiz bakalım. Evet, Nani'mizin üzerine gelelim. 1 yükselttik, 2 yükselttik, 3 yükselttik, 4 yükselttik. Güzel. Direkt seviye 5 oldu zaten. Saldırı gücü görüyorsunuz. Bayağı yüksek. Savunması düşük. Canı demek ki az. Özellik olarak da orta seviye demişler. Süperi manuel kontrol. Peep miydi? PP saldığımız zaman manuel kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Telefonu sessize alalım. Manuel kontrolle onu nereye gideceğini falan yönlendirebiliyoruz. Yine dediğim gibi deneyen arkadaşlar varsa onu zaten görmüşlerdir. Seçelim bakalım. O zaman bir hayırlı olsunuzu alırım gençler. Yayınlarda da zaten görürsünüz. Bugün birkaç saat sonra muhtemelen saat akşam 4'te falan yayında olacağız. Tek hesaplaşmada o zaman Nani ile bir girelim bakalım. Bugünün bu arada etkinliklerini de açalım şuradan. Tek hesaplaşmada hazine avı varmış bugün. Haydi bir girelim bakalım yeni karakterimizde nasıl olacak. Be careful diyor bize. Evet. Oo, bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Şu an hiç enerjimiz yok. Ona rağmen Shelly yaklaşıyor tabii. Şu anda karakter deniyoruz gençler. Bayağı iyi vuruyor ya. Çok sağlam vuruyor. Hiç acıması yok yani. Hiç acıması yok arkadaşlar. Hiç. Şu kutuları da alalım. Çok ciddi hasar vuruyor. Çok. Yani şu ana kadar gördüklerimin arasında en iyi hasar vuranı diyebiliriz. En iyi hasar vuranı diyebiliriz. Bo Bo'yu yok ettik. O iki enerjiyi aldın ama aldığına pişman olacağım bence kardeşim sen. Kontrolü birazcık zor şu anda. Alışmaya çalışıyorum ben de gençler. Bak bak bak. Neyse. Olur böyle şeyler. Bayağı iyi vuruyor. Şu anda dediğim gibi zaten karakter denediğimiz için şöyle anca alışana kadar birkaç maç geçebilir. Tekrardan giriyoruz bakalım. Evet, aşağılara verdi. Şimdi millete salça olmaktan ziyade şöyle bir enerji toplayalım. Bak. Hata edersin. Hata edersin. Lan 130 can ya. Şimdi tutturmalı şeyli karakter olduğu için birazcık sıkıntı olabiliyor tabii. Bir de bunların üçünün birden vurması önemli olan arkadaşlar. Şimdi bak, duvar kestiği zaman sadece tek bir tanesi vuruyor. Üçü birden vurduğu zaman çok daha iyi hasar veriyor. O da ayrı bir şey. Örneğin. Mesela ultiyi de kullandık. Onu da bir gördünüz tekrardan maçların içinde. Ya Shelly, benim enerjilerimi alıp durmayın bak. Vallahi çok canım sıkılıyor ya bu muhabbet artık. Bak Dynamike'a bak bak. Oğlum ne yapacağız ya? Şu kontroller zor ama ya bak, kullanışı gerçekten zor yani karakterin. Düz oto atak bilerek yapmıyorum. Yön seçerek yapıyorum. Çünkü sürekli karşıda biri hareket ediyorsa hareket ettiği şeyi adımları hesap ederek şey yapmamız gerekiyor. Gideceği yöne doğru falan atmamız gerekiyor. O yüzden birazcık sıkıntı alışana kadar. Hadi şimdi bir birinciliği kovalayalım bakalım ya. Şu anda birinciliği oynayacağım. Olursa. Barley marley var oralarda. Şimdilik bulaşmayalım bence. Niye Barley'cim böyle şeyler yaptın kardeşim bana? Hiç gerek yoktu. Beleşkil. Bu bula falan da bayağı iyi vuruyoruz abi. Bayağı sağlam vuruyor yani karakter. Şuradaki enerjiyi alayım o ara. Yukarıda da bir enerji var. Bunlar gene şeye başlamışlar. El Primo da gitti. Tamam. Onlar orada çatışsın. Çatışın gençler. Sıkıntı yok. Size bulaşmayacağım. Tamam, bu kaldı bir tek. Onu da alırız. Sıkıntı yok.
Bu zaten saçma sapan bir hamleler mamleler peşine düştü arkadaşlar orada gördünüz. Evet, win'e oynadık, win'e aldık. Sırf win'e konsantre olduğumuz zaman aldık. Sıkıntı yok ama karakterin kullanımı gerçekten birazcık zor yani. Ya çok zor değil ama orta şekerli böyle diyelim. O zaman bir de elmas kapmaca modunda takımlı maçlarda deneyelim bakalım. Nani'yi orada neler yapıyor arkadaşlar. Ben orada da merak ediyorum. Takımlı maçlarda da iyi olacağını düşünüyorum. Evet, haydi bakalım. Jesse ile Barley ile şurada birisi var. İşte o yönleri önleri ayarlamak lazım. Menzili bayağı uzun. Onların hepsini hesaba katarak böyle şey yapmak lazım. Bir ulti gönderelim size gençlik. Kaçıyor musunuz ya? Daha karpuz kesecektik. 5-0. Sen biraz fazla oldun. Biraz fazla oldun artık sen. Ulan onun içinde adam. Nasıl yani ya? Demek ki hassasiyeti çok fazla arkadaşlar şeyin. Vuruşların hassasiyeti çok fazla. İçinde olmasına rağmen çünkü tutmadı. Gördünüz az önceki pozisyonu. Çalıda olmasına rağmen. Tamam sen kaç git oradan. Evet. Şuraya da bir... Aa bak kontrol dışı. Tamamen kontrol dışı şu anda. Tamam. Kontrol dışıydı ama hallettik, hallettik, hallettik. Sıkıntı yok. Gel. Gel bir daha. Tamam. Bak şu koşu yolunu atma olayını falan öğrendikten sonra yani iyice el oturduktan sonra çok iyi. Yalnız bu karakter şeyi ultiyi ben bayağı zor yapacağım. Belli oldu o yani. Ultiye alışması birazcık sıkıntı olabilir. Yapacak bir şey yok. 8-7. Gelen pişman oluyor bak. Gelen pişman oluyor. Oturduktan sonra bu olay gelen pişman oluyor. Normal. Bayağı normal. El Primo geliyor. Primo gelmesiyle gitmesi bir oluyor. Tamam, sıkıntı yok ya. Maç bizim. Her türlü bizim yani. Son bir ulti gönderdim ama o da boşa gitti. Neyse arkadaşlar. Evet. Nani böyle. Muhtemelen zaten birçoğunuz denemesini falan yapmıştır ama maçlarda da esas önemli olan görmemiz. Bence maçlarda etkili, takım maçında da etkili, birebir de çok etkili bir karakter. Bunu ayıramam yani. Şurada daha iyi, burada daha iyi diye. Bu arada Brawl Pass'ten ne geldi? Yine yeni bir Gale rozeti geldi. Büyük kutu gelmiş. Onu da bir açalım hazır buradayken.
Altın geldi. El Primo, Shelly, Bull verdi. Eyvallah diyelim arkadaşlar bunu da. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Brawl Stars videosu için aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün saat 16'da bir canlı yayınımız olacak çok büyük ihtimalle. Orada katılabilirsiniz. Şimdiden onu da buradan duyurmuş olayım. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmından Instagram ve Discord hesaplarından da bunun duyurusunu yapacağım. Eğer takip etmiyorsanız oradan Instagram'ı takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.